Güneydoğu'da senelerdir devam eden bölücü faaliyetlerin amacı etnik bir hareket değil, komünist ve dinsiz bir ideolojinin hakim olma çabasıdır. Son 30 yıldır binlerce can alan PKK, bölgede dev bir komünist devlet kurma idealinde olan Marksist, Leninist, Stalinist, komünist bir örgütlenmedir. Hedefi bölgede komünist bir devlet kurmak olan örgüt, bu hedefine ulaşmak için kanlı bir devrimin şart olduğuna inanıyor ve ideolojisinin gereği olarak da askerlerimizi şehit ediyor, polisimizi sırtından vuruyor, öğretmenleri kaçırıyor, çocuk, kadın, yaşlı demeden halkımızı bombalıyor. Bölgedeki sorunu Kürt sorunu adıyla lanse ederek sanki Kürt kardeşlerimizle aramızda bir ayrılık varmış gibi göstermeye çalışan bu komünist zihniyet aslında bölgede komünist, Stalinist ve Leninist bir hakimiyetin ön hazırlığını yapıyor. PKK'nın amacı Kürt milliyetçiliğini kullanarak onları Stalinist bir anlayışla ezmek. Unutulmamalıdır ki Allah korusun bölgede komünist, Stalinist ve Leninist bir hakimiyet kurulduğu takdirde PKK tarafından ilk harcanacak ve ilk şiddet görecek kişiler Kürt kardeşlerimiz olacaktır. Terörün bitmesi için özerklik şart diyerek ortaya çıkan kişiler bu komünist tehlikenin farkında değil. Oysa bu tehlikeye karşı en etkili olacak önlemleri alabilmek için tehlikenin boyutlarının da çok iyi bilinmesi gerekir. PKK, Darwinist bir örgüttür. PKK, hayatın kör tesadüflerin ürünü olduğunu ve canlılığın da, tarihin de sözde evrimsel bir süreçle geliştiğine inanır. Hatta liderleri Abdullah Öcalan bu dünya görüşünü şöyle anlatır. Aletler ve ateş keşifleri geliştikçe ürünleri daha da artacak. Arttıkça tür olarak daha hızlı gelişecek ve primatlarla aradaki mesafe açılacaktır. Evrimin doğal kuralları gelişmeyi belirlemektedir. PKK'nın benimsediği komünist, Darwinist, Stalinist, Leninist ideolojilerde hakim olan inanç, acımasızlık, vicdansızlık, insafsızlıktır. Bu ideolojilerde toplumlar, vahşi hayvanların yaşamlarını sürdürebilmek için mücadele ettikleri ortamlara dönüştürülmeye çalışılır. Bunun nedeni Darwinizmin onlara aslında birer hayvan olduklarını ve aynı hayvanlar gibi mücadele ederlerse hayatta kalabileceklerini söylemesidir. İşte PKK da mücadelesini bu yönde devam ettirmektedir. PKK dinsiz bir örgüttür. Bizim din ile ilişkimiz yok. Halkımız Tanrı'dan, ideolojiden kopmalıdır. Ben çok uğraştım, sonunda Tanrı'dan koptum. Tanrı'yı aştım. Böylece Abdullah Öcalan olabildim. Bu sözlerin sahibi PKK lideri Abdullah Öcalan gibi PKK'nın tümü de aynı görüştedir.
Namazın kendisi de genel anlamda bir tiyatrodur diyen Öcalan'ın sözlerinin örgüt içinde nasıl benimsendiği ve örgütün dine bakış açısı bu görüntülerden de anlaşılacaktır. Yüce Allah'ı tenzih ederiz. PKK, devlete, birliğe karşı bir örgüttür. PKK'nın amacı Türkiye'yi bölmek, yıkmak, parçalamaktır. Özerk bir Kürt devleti kurarak Türkiye'nin güneydoğusunda komünist bir hakimiyet elde etmek bir başlangıçtır. Örgütün esas hedefi komünist bir dünya devletidir. PKK, aile kavramına karşı bir örgüttür. PKK, sözde ilkel insanlarda namus, şeref, aile gibi kavramların olmadığını, bu kavramların insanlar tarafından sonradan üretildiğini savunur. Bunların yıkılmasının komünist devrim için hayati öneme sahip olduğunu söyler. Aile, feodal sistemin bir parçası olarak kabul edilir. Komünist mücadeleye odaklanabilmek için aile ile ilişkilerin koparılması gerektiği söylenir. PKK'nın ideolojisini benimsediği komünizmde aile kavramı şu sözlerle reddedilir. Hangi nedenden dolayı olursa olsun evlilik yapan, aile kuran ya da ailenin bir parçası olan devrimci unsurlar, nedenleri ne olursa olsun büyük bir tutarsızlık içerisindedirler. PKK mücadelesine terörle devam etmekten asla vazgeçmez. Silahlı mücadele, halk ayaklanması ve örgütlenme son derece iç içe gelişen, birbirlerini zorunlu kılan özelliğe sahiptirler, diyen Öcalan'ın liderliğindeki PKK, Komünist, Stalinist, Leninist bir terör örgütüdür. Lenin'in adımlarını takip eder ve bu sebeple de terör bu komünist örgüt için şarttır. Dolayısıyla PKK'nın bazı taleplerinin yerine getirilmesi hiçbir şekilde terörü durdurmayacak, tam tersine terör daha da artarak devam edecektir. Komünist terörle uzlaşma asla olmaz. Lenin, 1900'de neyse ben de 21. yüzyıl sosyalizmini temsil ediyorum diyen bölücübaşı Apo, PKK'nın asıl hedefinin komünist toplumun kurulması olduğunu ise şöyle anlatır. Bizim ortamımızda sosyalizmin ve komünizmin ölçüleri egemendir. Sosyalizmde herkese emeği kadar verilir. Bu parti, PKK içinde de geçerlidir. Bu komünist toplumun kuruluşuna kadar da geçerli olacaktır. Bu sözlerden de anlaşılacağı gibi öncelikli amacı Türkiye'nin güneydoğusunda komünist bir devlet kurmak olan PKK bu hedefine ulaşana kadar terörü bırakmayacaktır.